Ben Ghetto'danım, danım, Rotterdam Spangen, Spangen. Ben Ghetto'danım, danım, Rotterdam Spangen, Spangen. Yo güzel dostlarım, arkadaşlar bildiğiniz üzere son şarkımız Turbogaz güzel bir gazla devam ediyor. İnşallah bu gazla da bütün dünyadaki olumsuz elektriği yok ederiz diye umut ediyorum. Size projelerimin hakkında ara bilgi vermek istedim. Biliyorsunuz son zamanlarda hep tek şarkı, tek şarkı, tek şarkı çıkarttım. En son albüme benzeyen EP olarak çıkardığımız Dış Hatlar albümü vardı, 6 şarkılık. Tabii ki önümüzdeki zamanda başka projelerimiz de var. İşte eski şarkılarımdan hem çok tutan hem biraz geri planda kalan şarkılarımızdan yeni altyapılar yaparak, yani yeni aranje ederek yeni bir şekliyle sunmak istiyoruz size. Bir de tabii bütün bugüne kadar yaptığımız şarkıların akustik versiyonlarını çıkartmak istiyorum. Değişik olsun diye. Ama söz konusu bu tekli tekli, hani yeni isimle, eski adıyla single ama yeni adıyla tekli tekli. Tabii ki bir yere kadar güzel arkadaşlar. Çünkü insanlar artık buna mecbur. Hem sistem hızlandı, hem piyasa hızlandı. Dolayısıyla kimse albüm için böyle 1-2 sene artık kenara çekilmiyor. Hemen bir şarkı yapıp 2-3 ayda bir çıkartıyorlar. Ama tabii ki bu benim gibi insanlara bir yere kadar. Çünkü beni uzun zamandır takip edenler bilir. Hep bugüne kadar albümler yapmıştım. Ve albümün en büyük özelliği de sanatçının bir dünyasını anlatıyor. Yani o dönemdeki yaşadığı her şeyi anlatıyor. Oysa tekli bir şarkıda başka karşılaştıracağınız şarkı olmuyor. Ama albümde insanlar bir numarayı 5 numarayla karşılaştırıyor. Onları birbiriyle bir bağlantı kuruyorlar. Dolayısıyla benim gibi tarzı geniş olan bir insan için de çok daha bir şey ifade ediyor. Yani çok daha önemli benim için. Çünkü her tarzımdan bir parça koyabiliyorum. İşte slow olsun, reggae olsun, hip hop olsun, R&B olsun, reggaeton olsun. Hepsini bir dünyanın içine sığdırabiliyorum. Dolayısıyla güzel dostlarım, size şunu söylemek istiyorum. En kısa zamanda yepyeni 3 şarkıdan geliyoruz. Ondan sonra da inşallah yepyeni bir albüme girişmek istiyorum. Çünkü artık hem yaşım gereği hem de biliyorsunuz çok erken başladım müzik yapmaya. Hem amatör anlamda hem de profesyonel anlamda. Dolayısıyla birikimlerim o kadar çok ki bunu artık tek şarkıya değil geniş bir albüme yaymak istiyorum. Hatta belki 20 şarkılık bir albüme. Ve birlikte daha çok güzel enerjiler paylaşacağımızı düşünüyorum. Bunun yanı sıra sürpriz projelerim de olacak. İşte çok sevdiğim bir kardeşim var. Ve benim tarzımdan çok farklı bir tarzı var ama inşallah onun projesini de üstleneceğim ve gerçekten güzel bir şey olacak diye bekliyorum.
Dolayısıyla güzel dostlarım, sürekli müzik olsun hayatımızda inşallah. Güzel enerjiler olsun, güzel duygular olsun. Ve çok yakın zamanda da tekrar yeni şarkılarımızla da görüşmek üzere. Ve tabii ki her zaman takipte kalın. En azından beni buralardan takip etmiyorsanız arada bir açın ve Ragga Oktay şarkıları dinleyin. Okey mi? Öyle ben de enerjinizi almış olurum. Haydi öpüyorum güzel dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıklı kalın. Yo yo!
Ben gettodanım.